Kukuli, uçuracağım seni. En uzağa hep ben sallarım. Hey Mickey, sen de çok yavaşsın ha.
Hiç de bile. Ben de hızlı sallayabilirim.
<laughs> Çok eğlenceli ama. Biraz daha yavaş salla lütfen.
<laughs> Bu kadar mı hızlı sallayabiliyorsun?
Yo, daha hızlı sallayabilirim tabii ki.
Minky, biraz yavaş salla lütfen.
Seni geçeceğim toriki.
Minky, daha yavaş sallar mısın? Ya Minky. Ay, ay, ay.
Oh.
Aa, İyi misin Tinky?
Bana hiç bakma. Bu durumlarda ne yapılması gerektiğini hiç bilmem. Ama ben olsam eve gider oyun oynardım.
Ne yapmalıyım şimdi? Tinky, bak ödeşiyoruz. Tinky. Aa! Tinky bak, gördün mü? Affettin mi beni? Affetmedin mi?
Ben olsam onu zorla salıncağa bindirip ağır çekimde sallardım. Sonuçta istediği buydu değil mi?
Dur toriki lütfen. Zaten ortalık karışık. Ya Tinky beni asla affetmezse? O zaman gözlemelerinden yiyemem. Derslerime yardım etmez. Beraber dans edemeyiz. Ben onsuz ne yaparım? Canım arkadaşımın üzgün olmasına izin veremem. Sana bir hediye vermek istiyorum. Benim için çok değerli bir şey. Nerede şu? Buldum. İşte ünlü Minky sakızım. Ama beni affetmesi için daha ne yapabilirim ki? Sana dünyada eşi benzeri olmayan bir hediye verdim. Daha ne yapayım? Ne yapacağım Kukuli? Tinky benimle konuşmuyor. Doğru diyorsun. Belki sakızı beğenmemiştir. Ona başka hediyeler vereceğim. Sana kaykayımı vereyim. Elma vereyim. Şapka, top, karpuz kabuğu, karpuz, kardan adam, astronot kıyafeti, kedi ve maması.
Birazcık gülümsese biliyorum beni affeder. Buldum. Seni gülümseme kursuna yazdırdım Tinky.
Sen kendin git gülümseme kursuna dedi galiba. Bir de hıh dedi. <laughs>
Dalga geçme Toriki. Tinky'ye kendimi nasıl affettireceğim? Hı? Ya evet. Çok iyi bir fikir.
Kırdım seni, özür dilerim. Hata bende, kabul ederim. Yanlış yapmışım eğer, seni üzmüşüm eğer, ne olur bana bir şans daha ver. Yanlış yapmışım eğer, seni üzmüşüm eğer, ne olur bana bir şans daha ver. Ah nasıl oldu bilmem, çok incinmişim seni istemeden. Bak nasıl pişmanım. Affet beni, affet lütfen. Ah nasıl oldu bilmem, çok incinmişim seni istemeden. Bak nasıl pişmanım. Affet beni, affet lütfen. Kırdım seni, özür dilerim. Hata bende, kabul ederim. Fark etmemişim ama zarar vermişim sana. Ne olur bana bir şans daha ver. Fark etmemişim ama zarar vermişim sana. Ne olur bana bir şans daha ver.
Eyvah! Bu defa istemeden oldu. İyi misin Tinky?
İstemeden olduğunu biliyorum.
Peki seni hızlı salladığım için beni affettin mi?
Affettim Minky. Benden özür dilemen gerçekten çok güzel bir davranıştı. Hadi gelin size gözleme yapayım.
Ha? Minki gözleme lafını duyunca motor gibi fırladı yine. <laughs> Gözleme için de koşulur ama. Hadi yarış.
Amma geç kaldınız.
Minky.
Şaka şaka. <laughs> Tinky.
Bağırma ya, ne oldu?
Canım çok sıkıldı. Ne yapsak?
Oyun mu oynasak?
Hava çok sıcak.
Çiçek ekecektik.
Hava çok...
Biliyorum, biliyorum. Hava çok sıcak. Başka bir şey bulmalıyız.
Aa.
Yok. Düşünmek için de hava çok sıcak.
<laughs> Selam çocuklar. Güneşin başınıza geçmesi için ne güzel bir gün değil mi?
Toriki canımız çok sıkılıyor.
Ne uğraşacağım?
Uğraşma bizimle.
Güneşte kalmış balon gibi olmuşsunuz zaten. <laughs>
Hava çok sıcak.
Benim gibi karlı dağlara gidemeyeceğinize göre gidin bari buzdolabından bir bardak soğuk su için.
Aa.
Ay dağlar ne soğuktu, ne soğuktu.
Aa.
Çok üşüdüm.
Neredeydin? Neredeydin?
Dağdaydım.
Ne yapıyordun orada?
Genel olarak çobanlık yaptım ama bol bol da oynadım. Durun uzun uzun anlatayım. Sonra ayı aldı beni kucağına, eve kadar getirdi. Eve getirince ne oldu biliyor musunuz?
Sen dağda değildin bir kere.
Bütün hafta bize geldin oynamaya.
Tatile gitseydin bilirdik.
Hem de bir ayı taşısan kesin bilirdik.
İnanmazsanız inanmayın. Siz burada sıcakta pişerken ben kutuplara gideyim bari.
Dağa gitse bilirdik değil mi?
Doğru olamaz ki.
Rüyasını mı anlatıyordu acaba? Hı?
Biraz aklımız karışık Kukuli. Müziğini sonra dinlesek.
Toriki bize çok tuhaf şeyler dedi.
Saçma olaylar anlattı.
Hiç olmayacak şeyler söyledi.
Neymiş efendim? Dağlara çıkmış da.
Yok efendim, keçiler kaçmış da.
Ne? Sen de mi gittin?
Hı? İkisi de aynı rüyayı görmüş olamaz değil mi?
İşte kitap okuyor. Aa,
Ne oluyor? Bana da anlat.
Toriki tüm o bahsettiği yerlere okuyarak gidiyormuş.
Yok artık.
Aa, orada mıydınız? Buzdolabının yolunu bulamadınız mı? <laughs> Nasıl üşümüşüm.
Üşüdün mü?
Sorma ya. Öykü bayağı karlı bir yerde geçiyor.
Ha?
Seni yanlış anlamışız Toriki. Affet bizi.
Bize de bir daha sıkılmak yok öyleyse. Her yeri gezebiliriz.
Ya da istediğimiz herkes olabiliriz.
Masal oku, şiir oku, öykü oku, dergi oku. İnternetten ya da elden fark etmez, yeter ki oku. Günde en az 15 dakika kitap oku, kitap oku. Her gün en az 15 dakika kitap oku, kitap oku. Masal oku, şiir oku, öykü oku, dergi oku. İnternetten ya da elden fark etmez, yeter ki oku. Günde en az 15 dakika kitap oku, kitap oku. Her gün en az 15 dakika kitap oku, kitap oku.
Kitap okumayı çok istiyorsan ama bir türlü okuyamıyorsan sana çok güzel bir taktik vereceğim. Tam süper olacak uygularsan. Hep kitap olsun elinin altında, tabletinde, çantanda, masanda. Bir dolu boş vaktin olur gün içinde. Al eline, dal içine, oku az da olsa.
Günde en az 15 dakika kitap oku, kitap oku. Her gün en az 15 dakika kitap oku, kitap oku. Günde en az 15 dakika kitap oku, kitap oku. Her gün en az 15 dakika kitap oku, kitap oku.
Düt düt. Merhaba çocuklar. Sıkılmadınız mı? Hadi gezelim.
Ay bu soğuk havada gezilir mi ya?
Ben Avustralya'daydım. Oraya gelmem bayağı uzun sürer.
Ben taş devrinde yaşıyorum. Henüz arabalar icat edilmedi. <laughs>
Oo.
<laughs>